Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte guild nasıl kurulur, guild fotoğrafı nasıl eklenir ve aynı şekilde kendi kurduğum klana alım yapacağım. Alımın şartlarını da ilerleyen vakitlerde, hatta birazdan bile söyleyebilirim. Öncelikle yapmanız gereken 2500 gem kasacaksın kardeşim. Bu Allah'ın emri. Kasmadan olmaz. Kastın mı? Geleceksin. Mail odası diyeceksin ki ben klan kuracağım. Bana ticket ver. Ticket'ı aldın. Bitti mi? Bitmedi. Buraya geleceksin. İsmini yazacaksın. O eklemek istediğin fotoğrafın ID'ni yazacaksın. O ID'yi nasıl çıkartacağını da göstereceğim ben kardeşim. Bendesin. Her türlü bendesin. Klanda 3 tane şey var. Ligi dersin artık. İsmini unuttum. Guild Master, Officer, Member. Bu üçü var. Ben şu an mesela Ahmet'e verirsem transferi direkt klan lideri olacak. Düşürürsem member'a düşecek. Kick atarsam direkt zaten klandan gidecek. Kardeşim buradan bak. Aha. Bu. Klanımı almak istediğim kişi bu. Aktif bir şekilde oynayacaksınız. Neden aktif bir şekilde? Normalde klanı çok takan bir insan değilim. Yalan yok. Ama Anime Adventure'ı sevdiğim ve oynadığım için de ciddi. Oy beyler, summon geldi bir tane. Günlük şey geldi. Şans, şans, bunlar şans. Aktif bir şekilde şu tabloya girmeye çalışacağız. Ha, giremesek bile elimizden geleni yapmaya çalışacağım bir klan istiyorum. Guild Event var. Ne işe yaradığını hakkında en ufak bir fikrim yok. Guild seviyem çok düşük olduğu için. Şu an klanda iki kişiyiz. Ahmet bir kişiyi daha alacak. 3 kişi olacağız. Geri kalan insanlar gelebilir. Seviye fark etmiyor. Yani bir level falan tabii ki de almam. Yani orası Allah'ın emri. Ama öyle düşük level olsanız da sıkıntı yok. 20-30'a da okeyim. Ama kişi sayısı 10 oldu kardeşim. Adam 200 level adam da dedi ki ben aktif bir şekilde oynayacağım. Demet işte kasarım klana. Hiç sıkıntı yok. Yani ne olacak? Bu sefer en alttaki adam atılacak ister istemez. Yani şu anlık için öyle bir planım var mı? Yok. Ama olur da klan büyürse, 10 kişiyi açarsa ve ben bu member sayısını arttırmayı bilmediğim için belki şu klan seviyesi arttığında artıyordur. Member sayısı artmazsa güçlü güçsüzü yine alacak. Ahmet dışında tabii ki de. <laughs> Ahmet çıkmayacak. Ahmet klan yardımcımız. Öyle bir sistem kurmayı düşünüyorum. Aktiflik çok önemli. Güç ilk başlarda çok önemli değil ama sonlara doğru önemli olabilir klan sayısı arttıkça.
Onun dışında başka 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 bir şey söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Klan nasıl kuruluyor bir ona geçelim. İsminizi yazdınız dediğim gibi. Sonra fotoğraf ekleyeceksin. Fotoğrafı ama nasıl ekleyeceğini bilmiyorum. Hemen anlatıyorum kardeşim. Çok basit. Geliyorsun buraya. Hop bir dakika, ben çok gitmişim. Bir dakika video durdurayım. Hop bir buradayım, hop buradayım. Create'e bastın. Create'e bastıktan sonra buraya bastın kardeşim. Buradan Develop item'e bastın. Delice'a bastın. Bak burada ben zaten yapmışım. Buradan Upload'a basıyorsun. Upload'a bir daha basıyorsun. Buraya geliyorsun. Masa üstünden mesela benim burada SS'ler var diyelim. O göstermemem gereken şeyler gösterdim mi? Yok. Mesela ne ekleyeyim? Mesela bu. Upload dedim. İsmi şey olduğu için olmuyormuş. Ne alakalı bu? Tamam. Burada bu upload oluyor. Bazen sürebiliyor. Olup olmadığını da F5 atarak öğreneceğiz. Beklersin beklersin mesela dersin ki bu niye değişmedi? Bak mesela hala değişmedi. Burada o resmi gördüğün zaman okey oluyor bu. Diyelim ki bekliyoruz. Belli bir süre geçtikten sonra buraya geliyor. Buraya geldikten sonra basıyoruz buna. Ve buradan tek yapmamız gereken şu kodu, gördüğünüz şu kodu kopyalayıp orada klanda ismin altındaki yere yapıştırmak. Ben yapıştıramadım. Sebebini bilmiyorum. Belki şeyde yoktur, o klan yerinde yapıştırma mantığı yoktur. Elimle tek tek yazdım. Uğraştırıcı, hızlı hızlı yazabiliyorsun zaten. Yazdıktan sonra zaten burada gösteriyor. Aha bak burada gösteriyor zaten. Mesela ben buraya random sayı atarsam bir şey gelir mi? Aha bak mesela random bir sayı attım, bu geldi. Bir şey daha ekledim, yok. Bu geldi. Buraya o sayıyı yazınca klanın fotoğrafı çıkıyor. Mesela buraya yazdın ama senin fotoğrafın çıkmadı mı kardeşim? Fotoğraf değiş. Büyük ihtimal ID'de bir sıkıntı vardır. Anlatmak istediğim bu kadardı. Bakalım kaç dakika olmuş? 5 dakika. Kısa, hızlı, seri. Her şeyi açıkladık. Açıklamadığım bir şey kaldı mı? Kalmadı. Klana katılmak için Discord'uma gelin. Discord'un açıklaması da aşağıdaki açıklamada vardır kardeşim. İlla ki eklemişimdir. Ama onu kalıcı yapamıyorum. 30 gün içinde kayboluyor. O yüzden yapacak bir şey yok. 30 gün içinde kaybolursa şansına küs kardeşim. Şu an bunu 30 gün sonra görüyorsan yapabileceğim bir şey yok. Ha, yazarsın yoruma, dersin ki abi Discord linkini atar mısın? Ben yine atarım. Her türlü atarız. Bendesin. Onun dışında Discord'uma geliyorsun. Zaten aktif olmuyorum genelde. Ya aktif olmuyorum dedim, offline'da takılıyorum. Yeniden uyanış veya yeniden doğuş. Şöyle göstereyim. Aynen, yeniden uyanış. Geliyorsun buraya. Mesela ben aktiften bir çıkayım.
Geliyorsun buraya, basıyorsun. Burada şey oluyor. Mesaj oluyor. Diyorsun ki abi ben klana katılacağım. Gücüm bu bu bu. Aktif bir şekilde de oynarım. Ben de diyorum ki tamam. İşte ya beni arkadaş ekle, ekliyorum. Sonra seni klana alıyorum. Bitti. Olay bu. Bu kadar basit. Bu Anime Adventure kanalına da bu videoyu atacağım. Bu duyur zaten şey de açacağız. Video yayına da açacağız. Dedim ki ciddi bir şekilde kasmayı hedefliyorum. Umarım gelirsiniz klana. Umarım ciddi bir şekilde kasarsınız. Eğer olur da size atarsam alınmaca gücenmece yok. Hakkınızı helal edeceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bye bye.